Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram'da para eklenemedi ya da ödeme yapma sorunu ile ilgili birkaç bilgi vereceğim. Öncelikle arkadaşlar, ödemeleriniz yapılmıyorsa, Instagram tarafından çekilmiyorsa ya da ön ödemeli bakiyeli bir hesabınız varsa ve buna para ekleyemiyorsanız bunun başlıca kaynağı kartlarınızdır arkadaşlar. Genelde kartların e, bazı provizyonlara kapalı olması yüzünden e, Instagram provizyon alamaz ve paranızı ekleyemez ya da varsa borcunuz bunu çekemez. Çekemediği zaman da reklam hesabını bloklayabilir, yani kapatabilir ya da kısıtlayabilir. Peki bunun çözümü nedir? Bununla ilgili öncelikle destek almak isteyen arkadaşlar açıklama kısmında WhatsApp iletişim bilgimi paylaşıyorum. Oradan benimle iletişime geçerseniz yardımcı olurum. Ee, bununla ilgili öncelikle banka üzerinden ya da kredi kartınızın online işlemleri üzerinden provizyon izinlerini açmanız gerekir. Bunu açtığınız takdirde sorununuz çözülecektir. Ama bunu yaptığınız halde sorun çözülmüyorsa bunun Business Manager gerekli entegrasyon ve kurulumlarının yapılması gerekir. Bu konuda da destek sağlıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi açıklama kısmından bana yazarsanız WhatsApp üzerinden destek sağlarım. Videoları beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.